Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Bugün Sanok'tayım, bootcamp'e atladım şu anda. Şurada hemen güzel bir silah bulursam güzel olabilir benim için kanka. Hemen güzel. Dur, yanlışlıkla sıktım beyler. Yanlış. Sorun yok, sorun yok. Kasmayalım. Şurada çanta vardı. Onları hemen alalım. Şuradan hemen değişik silahlar bulduk ama aha M416'yı alabiliriz. Tamam. Ölmeyelim. Evet, şöyle bulduk. Güzel silahlar var alacağım ama temkinli de oluyorum. Bakalım adam var mı? Geçenki bölümde abi adam bana molotof attı yani. Siz görmediniz büyük ihtimal. Adam molotof attı anasını satayım. Adam molotof öldürdü beni. Kaçacak yerim de yoktu. Oo, kar 98 var. Adam çok fazla. Yüksek derecede adam var. Şu an bunun üstüne gittiler. Oğlum gözümün önünde adamı öldürdü, ben de onu öldürdüm abi. Lootuna bakalım hemen. Evet, tamam, bir şeyler var işte. Burada da bir bok var. Adam sanki orada. Çok yüksek derecede ses var. Omzum ağrıdı ya. Şu yukarı çıkacağım diyeceğim de. Abi çok fazla adam var. Çok ses duyuyorum. Şu an ben de çok fazla ses yaşıyorum. Üst kata çıkacak mı? Üst kata çıkışı bulamadım. Buradaymış. Ne? Oğlum adam bana çok fena vurdu ha. Çaktırma da. Adam ya biraz önce adamı oğlum bende odak körü var ya. Ben nasıl güzel ya? Adamı göremiyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Neyse kanka gelsinler ya. Oğlum beni yerler ya. Güvenli videoya bakalım da. Burası mı? Buradan acil çıkmam lazım. Buradan acil çıkmam lazım. Çünkü hava sesi hazır. Hazır hava sesi kaçalım abi.
Şöyle ağrı kesici bulduk bir tane. Canım zaten az. Canımı arttıramıyorum. Tüm şeylerim bitti, ağrı kesicilerim. Önümdeki adam bana çok fena sıkıyor. Çıkacağım birazdan. Şu lazer nişangahını alalım. Aynen. Nereye attı acaba? Bir araç bulaydık. Ateş edeceğim kafama sokayım. İyi bot gelden sağ salim çıktı. 2 kişi öldürdük. Çok az bence. İşte adam bulamadık lan. Dışarı çıkmaya korkuyorum ya. Dışarı çıktığım anda var ya beni çok fena kesiyorlar. O yüzden evlerde takılıyorum. Beyler ne oluyor? Os. Çok güzel aldım. Hadi bir medkit. Neyse. Os. Os, os, os. Aha ağrı kesici buldum. Tamam güzel. Aha enerji de içelim. Şu ileride adam var. Çok fena sıkıyor. Nereye sıktı da belli değil zaten. Ama iyi sıkıyor yani. Ama bayağı ileride herhalde bu. Evet yaklaştı şu anda. Ne yaptı lan bu bize? Ana. Bu ne abi? Bu ne abi? Ben de sana bu loot kıyafet falan bırakmış. Ne yapıyor oğlum bunlar? Bir ağrı kesici. Aha şey medkit gelmiş. Güzel. Tamam canımızı şu ağrı kesicini içebiliriz belki. Neyse. Şuraya gidelim şöyle. Aha. Kanka şunun içine girmem lazım. Şurada köprü varken ben neden buradan geçtim? İşte bendeki de salaklık. Yani buradan benim noob olduğumu anlayın. Orada bir 3x var. Evet 3x var. Bir tane kar 98 buldum. O AKM'ye bırakayım şey mi? Hangisinin mermisi daha fazla? Kanka kar 98 alacağım ben ya. Allah. Yok buna 4x tak. Lazer nişangahını ben daha fazla seviyorum yani. Yok 4x'tir falan filan tamam. Evet.
Güzel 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 güzel. Biz şimdi şuraya doğru gideceğiz. Alana girelim. Nereye doğru kalkıyoruz ya? Neyse bir gidelim, bakarız birazdan. Adam görürsem ben orada videoyu başlatırım. Hadi bakalım. Az önce şuradan birkaç ses duydum ama İnşallah adam bulabiliriz. Bakalım ne olacak. Aha. İnşallah dibime bir yere bırakır ha. Bayağı da yakına bıraktı kanka ya. Ben oraya şimdi gidene kadar sisli havada da olmaz yani. Niye öyle mal gibi? Kanka. Şu an öküz gibi daldım airdrop'a. Adam orada bana bakıyor, gülümsüyor ama. Adam orada bana gülümsüyor resmen. Bok çıktı anasını. Hiç vermeseydin kanka. Ben bu airdrop'u biraz gözetleyeyim. Ama bu adamda sanki bir şeyler var gibi. Üf. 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 Daha bir şey alamıyorum onu. Şimdi şu eve gireyim de kullanmadığım şeyler var, onları atalım. Şimdi şu airdrop'u biraz gözetleyeceğim. Adam falan gelebilir oraya. Şu kapıyı kapat. Şu kapıyı açar. Aa, kapı yok. Nasıl gözetleyeceğim ben? Burada da bir dakika, ben şuraya gireyim. Kapıyı kapat kanka. Şimdi şunu at. Dur. Tamam. Tümünü bırak, tamam. 6x mi? Bakalım. <coughs> Ah, çok yaşayayım. Ah. Oğlum. Şunu da atalım abi. Şunları zaten kullanmıyorum ben. Ondan sonra bir de 6x aldım. Başka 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 o gene yer açıldı kanka. Oo. O adam mı? Bakalım ne? Daha yok mu airdrop'a gidelim? Oo, bu ne lan? Bunu şöyle 5x falan yapalım.
Make the ground shake.
Üf. Üf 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 üf. Oğlum ne güzel lan. Efsane ya.
Çok güzel vurdum o adama ha. Bak onu söyleyeyim, çok güzel vurdum. Daha yok kanka alan. Kanka alan buraya daralmıyor ki, ananı avradını. Oğlum ben niye bu kadar salaklığıma düştü? İyi ki son anda gördüm ha. Yoksa var ya sıçmıştık şu anda biz. Oğlum alan şuraya daralıyor bak şuraya. Bak 400-500 metre var daha. Oğlum var ya niye ben böyle bir mallık ya. As. Yıldırım mı çakıyor lan? Oo, mermi sesleri var. Daha alana girmemiş kişiler var galiba. Siktir, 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 siktir. Ne oluyor? Şşş. Nerede o? Şuradan sıkan var mı? Bakayım diyorum da yani. Göremem ki. İşte o evlerin orada. Dur şuradan bana kim sıktı? Biri sıktı bana şurada, şuradan sıktı da. Neyse kanka alana girelim bari. Alanda muhtemelen şey olabiliriz. Rahatlayabiliriz. Bu saatten sonra alanın dışına çıksak zaten biz öldük yani, o kadar değil mi? Şimdi tekrar alana gelelim. Bana sıktı tahminimce. Oha abi çüş! Adam bana sıkıyormuş. Oğlum çok göte falan öldüm ha. Kaçın 9. olduk. Kanka çok iyi de ilerledik lan. Bakayım verdiğimiz hasara falan bakalım. Dur devam et. 586 hasar vermişim. 123 yani iki kere ölmüşüm galiba. Bir kere ölmüşüm. <laughs> 586 hasar vermişim yani kill çalmışım kesin abi, kill çalmışım. Bir tane adama zaten direkt kafadan vurdum. Direkt öldü abi. 89 puan yazıyor. Yani çok da ilerleyememişiz ama o headshot çok iyiydi abi. O kar 98'de attım ya headshot'ı. O çok fenaydı. Çok efsaneydi o.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün birinci olamadık belki de ama diğer bölümlerde kesin birinci olacağız. Diğer bölümde Miramar'da oynayacağım. Bir dahaki bölümümüzde Miramar'da oynayacağım. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.